gibi akar saniyeler Benim kafamda dönüyorsun sadece sen Seni dün dört duvarda katil eden Döner arkasını ve seni takip eder Gün beni vurabileceğini tahmin ederdim Ama dedim ki yok da neler Çocuk bana bir şey olmaz deme Annen gözyaşı dökerse çok fark eder Rüzgar gibi seneler çok değiştim istemeden olsa da pislikleştim Gide gele kalbimden hissizleştin Başkaydın ama sen herkesleştin Ne yaptıysam olmadı Neyse geçtim edindik tecrübe Neyse gençtim deli sen deliten bir şey vardı ama ben yine de seni Bir savaşın seçtim. içindeydim, kimin kazandığını sorma. O savaştan çıktım, nasıl olduğumu sorma. Belki de vuran sendin ama fark etmez daha. Kurtuldum derken daha.